Merhaba tatlım, Kuzey Kutbu ne durumda?
Aa, güzel. Evdesin. Kim yanında mı?
Tabii yanımda. Neler oluyor?
Pekala, kiminin de senin de ihtiyacınız olan ne varsa alıp derhal Los Angeles'ı terk etmenizi istiyorum.
Pekala, beni endişelendiriyorsun.
Mavi kod Deni, mavi kod.
Kimi derhal gitmemiz gerekiyor. Baban gitmemiz gerektiğini söyledi.
Ne? Hemen mi? Neler oluyor?
Önümüzdeki kırk sekiz saat içinde bütün ülke sular altında kalmış olacak. Derhal gitmemiz gerekiyor.
Peki ya diğerleri?
Başlarının çaresine bakabilirler.
Bu çok saçma. kırk sekiz saat içinde olacağını nereden bilebilir?
Sen hiç babanın bir şeyleri ciddiye almadığını gördün mü?
Arkadaşlarımı arıyorum. Hatlar kesin.
Hey!
Ben ulaşamıyorum anne.
Bak, kendimizi kurtarmazsak başkalarını da kurtaramayız. Pekala, şimdi derin bir nefes al, sakinleş ve derhal gidip eşyanı topla. Çabuk ol.
Belki mesaj atıp haber versem ulaşır.
Olur ama arabada.
Nereye gidiyoruz peki?
Denver'a. Orası yüksek olduğu için daha güvende oluruz. Git. Tamam. Tamam.
Chase, bağlantıyı kurdum.
Ben Chase Siebert. Duyuyor musunuz?
Doktor Hibbert, beni duyuyor musunuz?
Evet Doktor Ramis, duyabiliyorum sizi. Üzgünüm, bazı şeyler yaşıyoruz. Uydunun konumundan ve bozulan manyetik alandan aralıklı bağlantı gözüküyor. Tamam, elimdeki tüm bilgileri size gönderdim. Pekala, bunlar NOAA'nın kendi izleme sisteminden gelen ilk raporlar. Birleşik Devletler uydu ağından aldıklarımızla eşleşti. Doğu ve batı kıyısı boyunca değişen ve tsunamilere neden olan tektonik plakaları gösteriyor.
Uydu görüntüleri deprem nedeniyle V R altmış üç buzulunun büyük bir bölümünün koptuğunu gösteriyor. Deniz seviyelerinde önemli bir yükselme yaşandı. Atlantik'e girmesinden kaynaklanan büyük sel ve tsunamileri tetikleyebilir.
Daha da kötüsü her iki deniz kıyısı boyunca tsunamiler sebebiyle artan sel baskını. Kuzey Amerika'nın tamamının su altında kalana kadar yaklaşık kırk sekiz saatimiz olduğunu söyleyebilirim. Tahmin ettiğim gibi ülke çapında tahliyeler yapmamız gerekiyor. İlk tsunami muhtemelen vuracak efendim. Hemen sahile vuracak.
Ben General Glenn, rapor verin.
Ne oldu?
Daha önce veri gönderen NOAA şamandıraları sanki tamamen durmuş gibiler. Yani hala bir tür okyanus paraziti alıyor olmalılar. Okyanus asla tamamen hareketsiz değildir.
Arızalanmış olamazlar mı?
Belki birkaç tanesi ama hepsi aynı anda mı?
Ruth, bunu daha önce gördün mü bilmiyorum ama...
Evet, görüyorum. Şamandıralar her iki kıyıda da yanıt vermiyor gibi görünüyor.
Bunun anlamı ne?
Anlamı... kör olduğumuz.
Başkanı aramamız gerekiyor. Şu anki mevcut durum hakkında bilgilendirilmeli.
Başkana Jeoloji Derneği tarafından bilgi veriliyor. Ardından FEMA ve diğerlerinin listesi geliyor.
Tüm verilere sahip değiller. Jeolojik araştırmalar okyanusun tüm kapsamını anlamıyor. Özellikle Doktor Robbins'in kendi araştırmalarıyla birlikte dünyanın manyetik alanı hakkındaki hipotezimizi güçlendirmek için görevlendirildik.
Ne oldu general?
Ben General Glenn, kıyıdaki her eyaletten ulusal muhafızlara, iç bölgelere tahliye çabalarına derhal yardımcı olmaları için emirler veriyorum. Kuzey Kutbu'ndaki Glacier V R altmış üçteki bilim ekibimize bir arama birimi gönderin. Tsunamiler şu anda her iki deniz kıyısını da vurdu. Florida en kötü tsunami olarak tarihe geçti. Washington eyaleti büyük kayıplar bildirse de bunlar izole olaylardır.
Şimdilik.
Eğer durum buysa başkanın seçeneklere ihtiyacı olacak. Elimizdeki her şeye açığım general. Ne düşünüyorsun Robbins?
General, bence Doktor Hibbert'ı işe geri getirmek doğru karar olacaktır. Birlikte bu krizin üstesinden gelebiliriz bence. Araştırmam Doktor Hibbert ve Doktor Jorgensen'a şu anki seferlerinde yardımcı oldu.
Pekala. Doktor Hibbert, bu sorunun çözümünde Doktor Robbins'e yardım etmeniz için Washington'a dönmenizi istiyorum. Sizi en yakın hava üssüne götürmek için bir helikopter yolda. Sizi doğrudan buraya getireceğiz. Varışa on dakika var. Toplanın.